Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan.
Sadece sıradan bir kongre değil, sadece İstanbul İl Teşkilatımızın ikinci olağan il kongresi değil, bu kongre biraz evvel de ifade ettiğimiz gibi hem yerel yönetimlerde hem de merkezi yönetimde iktidara yürüyüş kongresi olarak gerçekleştiriliyor. Yeniden Refah Partimizin üç temel hedefi bulunmaktadır. Her fırsatta ifade ettiğimiz gibi birincisi ülkemizin yaşanabilir bir Türkiye haline gelmesi. İkincisi yeniden Büyük Türkiye ve lider ülke Türkiye hedefinin gerçekleştirilmesi. Üçüncüsü de Türkiye'nin öncülüğünde İslam Birliği'nin kurulması ve İslam Birliği'nin öncülüğünde de adil bir dünyanın, yeni bir dünyanın inşa edilmesi. Bu hedeflerimize kararlılıkla, azimle, Milli Görüş Hareketi olarak 53 seneden beri bir gün dahi ara vermeden bütün gücümüzle yürümeye devam ediyoruz. Diyorum. Öncelikle yaşanabilir bir Türkiye'nin özellikle de ekonomi boyutu bakımından baktığımızda ne görüyoruz? Her fırsatta ifade ettiğimiz gibi yaşanabilir bir Türkiye sadece inanç özgürlüğünün temin edilmesiyle olmaz. Sadece Kur'an kurslarının, imam hatiplerin açılmasıyla, sadece başörtüsü özgürlüğünün sağlanmasıyla, sadece dindar, inançlı insanların devlet kademelerinde üst mevkilerde görev almasıyla yaşanabilir Türkiye hedefine ulaştığımız söylenemez. Eğer siz paylaşımda adaleti tesis etmezseniz, dar gelirli milyonların alım gücünü, refah seviyesini gereken düzeye getirmezseniz yaşanabilir bir Türkiye'yi kurdum diyemezsiniz. Bakınız Türkiye'nin durumu bu noktada ne durumdadır? Devlet bütçesinde önümüzdeki 3 sene için faiz ödemelerine 852 milyar lira ayrılan, bugüne kadar sadece kamunun 20 senede 513 milyar dolar borç faizi ödediği ve aynı zamanda 1 dolarlık işlerin 5 dolara ihale edilerek devletin, milletin kaynaklarının imtiyazlı holdinglere aktarıldığı ve aynı anda vatandaşa gelince kemer sıkma, sabır ve aynı zamanda porsiyonları küçültme, kombilerin derecesini düşürme vaat edilen bir Türkiye yaşanabilir bir Türkiye olamaz.
54. Hükümet döneminde merhum Erbakan hocamızın milli görüş anlayışıyla, milli görüş ruhuyla işçiye, memura, emekliye %100, %200, %320'ye varan maaş zamlarını vermesi nerede? 20 seneden beri mevcut iktidarın işçiye, memura, emekliye yaptığı çocuklara cep harçlığı düzeyindeki maaş zamları nerede? Merhum Erbakan hocamızın milli görüşün 11 ayda verdiğini 20 senede bu millete verememişlerdir. Böyle bir ortamda işçinin, memurun, emeklinin ay sonunu, hatta hafta sonunu nasıl getireceğim diye kara kara düşündüğü bir Türkiye yaşanabilir bir Türkiye olabilir mi? Milyonlarca insanımıza verilen cep harçlığı düzeyindeki maaş zamlarının %125 enflasyonla ve yağmur gibi yağan zamlarla daha eline dahi geçmeden buhar olduğu bir Türkiye yaşanabilir bir Türkiye olabilir mi? Mazot fiyatları 6 ayda %100 artarken, gübre fiyatları 8 ayda %500 artarken, tarım ürünlerinin taban fiyatlarına %10'luk, %20'lik artış yapılabilen bir Türkiye yaşanabilir bir Türkiye olabilir mi? Köylüsünün, çiftçisinin milletin efendisi olmak yerine ülkenin köleleri haline geldiği bir Türkiye yaşanabilir bir Türkiye olabilir mi? Şu -5 derecelik soğuk havaya rağmen Toprak Mahsulleri Ofisi'nin önünde ucuz ayçiçek yağı alacağım diye, ucuz pirinç alacağım diye insanların kilometrelerce kuyruk oluşturduğu, ekmek alırken 70 kuruşu 1 liraya hesap etmek zorunda olan milyonların -5 derecede halk ekmek büfelerinin önünde kilometrelerce kuyruk oluşturduğu ve daha birkaç gün önce Yozgat'ta et ve süt kurumunun önünde ucuza et alabilir miyim diye -2 derece soğukta insanların kilometrelerce kuyruk oluşturduğu bir Türkiye yaşanabilir bir Türkiye olabilir mi? Bir asgari ücretle 4 tane 18 litrelik ayçiçek yağı tenekesi alınabilen bir ülke. 4 teneke 18 litrelik ayçiçek yağını aldığında asgari ücreti biten insanların ülkesi Türkiye. 5 depo benzin kadar maaş alan, en düşük memur maaşı olan bir Türkiye Yaşanabilir bir Türkiye olabilir mi? Ülkede toplanan verginin %70'inin dar gelirli vatandaştan toplandığı, zenginden daha az, fakirden daha çok vergi alınan bir Türkiye yaşanabilir bir Türkiye olabilir mi? Her sene milyarlarca dolar kaynağımız betona, çimentoya, israfa, faize ve imtiyazlı holdinglere giderken işçiye, memura, emekliye, esnafa, çiftçiye gelince iktidarın adeta cebinde akrep varsa böyle bir ülke yaşanabilir bir ülke olabilir mi? Köprüler, duble yollar, hızlı trenler, dünyanın en büyük havalimanı elbette ki gereklidir, elbette ki önemli hizmetlerdir ama bütün bu hizmetler dar gelirlinin, aç gezen, işsiz geçen milyonlarca insanın açlık sınırının, yoksulluk sınırının altındaki milyonlarca insanın geçim derdiyle yanıp tutuşan milyonlarca insanın derdine derman olmaz. Bunların derdine derman olabilmek için üretim gerekir, istihdam gerekir, ihracat gerekir. Bu dertlere derman olabilmek için önce imtiyazlılar diyen anlayış yerine önce millet diyen anlayış gerekir. Peki yaşanabilir bir Türkiye'nin adalet boyutuna baktığımızda ne görüyoruz? Yargıya, adalet sistemine güvenin kalmadığı, adalet sisteminin yargının hakkı değil, kuvveti ve iktidarı üstün tuttuğu bir ülkede yaşanabilir bir Türkiye'den söz edilebilir mi? Bir kimsenin eğer AK Partili ise FETÖ'cü olmaktan kurtulduğu ama AK Partili değilse FETÖ'cü olmak durumunda kaldığı, eğer banka hesabı kabarıksa FETÖ'cü olmaktan kurtulduğu ama parası yoksa, garibansa FETÖ'cü yaftası yediği bir ülkede, adaletin ayaklar altına alındığı bir ülkede yaşanabilir Türkiye'den söz edilebilir. Eğer iktidara yakın adamınız varsa, iktidarın adamıysanız yüksek lisansları, doktoraları bir kenara bırakın. Üniversite diplomanız dahi olmasa işiniz hazır, makamınız hazır, hatta ve hatta 3 tane, 5 tane, 7 tane maaşınız birden hazır. İşte yaşadığımız